Kötü başladığımız bir haftadan herkese merhabalar. Ee, bildiğiniz üzere terör örgütü P K K kendisini feshettiğini ilan etti. Ee, bu konuda bir iki e, hususa dikkat çekmek istiyorum. Bunlardan ilki fesih metninde yer alan e, Lozan'a karşı kurulduklarını beyan eden ifade. Bakın bu ifade Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ya daha doğrusu ulus devletimizin geleceği adına inanılmaz tehlike arz eden bir ifade. Bu ifadeyle e, Lozan Antlaşması zaten İmparatorluk yıkıldıktan sonra kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı tapu senedi olarak gördüğümüz, inşa edilen ulus devletin e, teminatı olarak gördüğümüz bir anlaşma. Bu ifadeyle hem Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımadıklarını beyan ediyorlar, hem de kendilerinin hep var olduklarını ve kurulan bu e, cumhuriyet, bu devlet tarafından asimile ediklerini, edildiklerini, asimilasyona uğradıklarını ihbar etmiş oluyorlar. Eğer biz bu metni olduğu gibi kabul edersek, e, yıllardır P K K hiçbir zaman Kürtlerin temsilcisi olmadı. O ayrı bir mevzu ama onların söylemine göre Kürtleri yıllardır e, asimile ediyormuşuz ihbarını da kabul etmiş olacağız. Bu ne yapacak? Self determinasyona giden yolda e, uluslararası müdahalenin önünü açacak. Çünkü self determinasyonda uluslararası e, bir müdahalenin söz konusu olması, e, ardından referandum bölgede gerçekleştirilmesi için yapılması gereken birkaç şey vardır. Bunlardan ilki işte biz uzun zamandır burada vardık. E, bir diğeri asimilasyona uğradıklarını, işgal edildiklerini, işkence gördüklerini e, kanıtlayabilmeleri. Biz bunun zeminini hazırlamış olacağız bu ifadeyi kabul ettiğimiz takdirde. Kaldı ki zaten çok uzun zamandır H D P'li, H D P demli yetkililer, isimler işte dillerinin çok köklü olduklarını e, vurguluyorlardı. Türkçeden daha e, asil bir dile sahip olduklarını vurgulayan cümleleri, beyanları vardı zaman zaman. E, buna ek olarak üstüne biz hep buradayız, tarihsel olarak hep vardık söylemlerini bu metinde de kullanmışlar. Kendilerinden ziyade örgütü bile tarihsel ve köklü bir varlık olarak göstermişler. E, bu ifade inanılmaz derecede tehlikeli olmakla beraber Türkiye'nin adeta parçalanmasına ve toprak kaybetmesine, ulus devlet kimliğini kaybetmesine e, yol açabilecek bir ifade. E, bir diğer nokta ise P K K'nın P K K ismiyle kendini feshetmesi. Yani bir isim değişikliğine gidilip, daha doğrusu silah bırakmanın sınır ötesinde hemen Suriye'de, İran'da, Irak'ta var olan yapılanmalarına, kollarına aktarılacağını hepimiz biliyoruz. Çünkü P K K tek başına, yani daha doğrusu bu yapılanma P K K'dan ibaret değil. K C K çatısı altı, altında Türkiye'nin kara sınır topraklarının olduğu Suriye, İran, Irak'ta devamlılığının olduğu, hatta bununla da kalmayıp adeta bir yasamasının, yargısının olduğu bir yapılanma. Yani P K K bu işin çok küçük bir noktası. Burada silah bıraktı, kendini feshetti söylemleri Türkiye içerisinde e, silahlı mücadeleyle zaten sonuna getirdiğimiz, geldiğimiz bir durumun pekiştirilmesi gibi bir şey. Ama bildiğimiz bir şey var ki bu örgüt elindeki silahları, mühimmatı hemen sınırımızda devlet kurmaya hazırlık yapan Y P G'ye aktarılacak. Kendileri yarın farklı bir isimle tekrardan meydana çıkabilecek. E, işin özü, biz her şeyle karşı olduğumuz bu sürece neden karşı olduğumuzu, e, Türkiye ulusunun e, geleceğini tehdit eden, e, parçalanmasına, bölünmesine vesile olacak işte bu gerekçelerden olduğunu beyan etmek istiyorum. E, ortadan kalkmış bir tehdit yok, bitirilmiş bir örgüt yok. Örgüt K C K çatısı altında e, sınır hattımızda çok güçlenmiş bir şekilde varlığını sürdürmeye devam edecek. E, ve bu metni kabul ettiğimiz takdirde e, kaldı ki orada anayasal düzenlemelerin de zemininden bahsediliyor. Yani anayasal düzenlemelerin zemini oluşturulacağından da bahsediliyor. Orada neyin pazarlığı yapılacak, neler verilecek, neler e, söz olarak onlara sunulacak bilmiyorum ama e, bu entegre edilme değil de asimile edilme kavramı yaklaşımı, işte köklü oldukları e, söylemleri maalesef onların çok kısa bir süre içerisinde self determinasyona gitmek isteyebileceklerini, e, bu sürecin zeminini çok güçlü oluşturacaklarını gösteriyor. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aklı selim bir şekilde hareket etmesi ve bu metni hiçbir şekilde kabul etmemesi gerekiyor. Buraya kadar da dinlediyseniz teşekkür ederim.